Selam. Stresle başa çıkmanın yolları nedir? Bu videoda onunla başlayalım. Şimdi stres, vücudun bir takım olumsuz olaylardan etkilenmesi, bunlara fiziksel ve psikolojik tepkiler göstermesidir. Yani bunu şöyle düşünebilirsin. Stresli bir direnç ve vücudumuza karşı direnç gösteren bir mekanizma gibi gelebilir sana. Bu nedenle aslında bizleri olumsuz ve önemli zamanlarda etkiler. Bu stresin sözlük anlamıydı. Bu cepte artık. Peki gerçekte stresli olduğumuzda neler hissederiz? Biraz da ona bakalım. Sürekli düşünürüz, olumsuz düşüncelere kapılırız, kalp atışımız yükselir, beynimiz adeta konuşmak için yaratılmış bir makineye dönüşür. Bir kere sus dersin susmaz, heyecanlanma dersin, aksine heyecanlandırmaya devam eder. Yani strese maruz kaldığında beynimiz asla düzgün çalışmaz. Peki strese maruz kaldığını söyleyen insanların ölüm riskinin yüzde kırk beş oranında artmış olduğunu biliyor muydun? Stresten kurtulmak oysa ki tamamen senin elinde. Streslendiğini düşündüğün anda kendini özel yerine götür. Peki bu ne demek? Aslında stresimizi hayal gücümüzle de yönetebiliriz. Mesela sınava gireceksin ve stres seni ele geçirdi. Hemen kendine ufak bir böyle yüz masajı yapabilirsin ve rahatlayabilirsin. Örneğin sınava gireceksin ve stres seni ele geçirdi. Hemen kendine böyle ufak bir yüz masajı yapabilirsin ve rahatlayabilirsin. Böyle kendi ellerinle pıt pıt vurabilirsin. Daha sonrasında gözlerini kapat ve kendini en mutlu olduğun yerde hayal et. Ya da sınav anındayken stresini yendiğini düşünebilirsin. Yani beynini mutlaka ama mutlaka buna inandırmaya çalış. Herkesin hayal gücünde kendine özel bir yeri olmalıdır. Kendine özel bir yerin yoksa eğer bu videodan sonra bunu tasarlamaya başla. Her şeyde özgürsün. Müzik dinle. Müzik dinlemek bize e, dopamin sağlıyor. Yani bu imkanı, bu fırsatı kaçırma. Tabii stresliyken seni daha çok streslendirecek şarkılar kesinlikle dinleme. Seçtiğin müzikler de çok önemli. Yani böyle e, arabesk falan dinlersen eğer daha çok streslenirsin. Seni huzurlandıracak ya da seni böyle birazcık daha tabiri caizse gaza getirebilecek, enerji verecek şarkılar dinlemelisin. Ee, örneğin ben güne hangi şarkıyı dinleyerek başlarsam günüm o enerjiyle geçiyor. Yani daha çok böyle işte soft müzikler, daha dingin enerjiyle ilerletebiliyor. Ama daha enerjik böyle pop tarzındaki şarkılar daha bıcır bıcır olmamı sağlayabiliyor.
Bir diğer şey ise spor yap. Streslendiğin zaman elindeki bütün işleri bırak, doğaya doğru koşmaya başla. Doğada sanki her şeyi ilk defa görüyormuşsun gibi onlara odaklan. Bu sayede senin başka şeyler düşünmenin önüne geçecek bu yapmış olduğun şey. Etrafa çünkü odaklanacaksın. Böcek gördüğünde sanki onu ilk defa görüyormuşsun gibi incele. Hatta bir uzaylıymış gibi incele, yeni bir keşif. Ağaçları incele, doğadaki her şeyi incele. Spor yaptığın zaman aklını boşalt. Özellikle sporu dışarıda yap. Çünkü havayı içine çekmeni istiyorum. Derin nefes al ve ver. Yaşadığın için, nefes aldığın için ne kadar şanslı olduğunu hatırla ve bunu unutma. Bir diğer şey hikaye yaz. Bu taktiği belki ilk kez duyuyor olabilirsin. Yani stresle başa çıkmak için hani bu da e, güzel ve etkili bir taktik mi inanamıyorum diyebilirsin. Ama bir evren yarattığın için ve o evrende sen stressiz olsan nasıl olurdun bunu kaleme dök. E, bunu bir günlük yazarmış gibi her gün tekrarlarsan bilinçaltında buna inanmaya başlayacaktır. Bilinçaltında hikayelerinle kendini ne kadar özgüvenli, ne kadar stressiz olduğuna inandır. Sevdiğin şeylerle meşgul ol. Mesela yemek yapmayı seviyorsundur. Kendini stresli hissettiğinde yemek yapabilirsin. Bu çok rahatlatıcı bir şey oluyor aynı zamanda. Ama sakin bir şekilde. Yani sinirini, stresini yapacağın yemekten <laughs> çıkarmak istemezsin. Sonrasında derin nefes al. E, sessiz konuş. Stresli bir anında yavaşça derin derin nefes alıp verebilirsin. Ve sessiz sessiz konuş. Gerekirse fısılda. Bu yavaşlama senin biraz daha sağlıklı düşünmeni sağlar ve sinirini yatıştırır. Ve geldik son taktiğimize. Hiçbir şey yapma. Yanlış duymadın, hiçbir şey yapma. Peki ne demek bu? Stresin var ve hala başa çıkamadın. Beynin hiçbir şekilde durmuyor. Sürekli rahatsız hissediyorsun. Sessiz bir ortama gir. Otur ve meditasyona başla. Meditasyon senin düşüncelerini kontrol etmeni sağlar. Kendi iç huzurunu bulmanı sağlar. Meditasyon bakıldığında insanlara böyle işe yaramıyor gibi gelebilir. Fakat yüzmeyi hemen tek seferde öğrenemediğimiz gibi aynı şekilde meditasyonu da tek seferde öğrenemeyiz. Meditasyon emek ister. E tabi gereken emeği verdiğinde ise karşılığında alacağın iç huzur kesinlikle pahası biçilemez olur. Sana yedi tane örnek verdim. Bunlardan en beğendiğini yorumlarda belirtmeni rica edeceğim. Bakalım hangi taktik daha çok beğenilecek? Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsan da daha fazla kişiye ulaşabilmem için beğenebilir, abone olabilir ya da aşağıya yorum bırakabilirsin. Kendine çok iyi bak. Stresle baş edebildiğin güzel günler diliyorum. Hoşça kal.